İnsanlarımız hayatta iken eğer bir çeşme yaptırdıysa ve fonksiyon halindeyse, o çeşme hala akıyorsa, insanlar faydalanıyorsa veya bir okul yaptırmışsa, bir ibadethane, bir cami yaptırmışsa, velhasıl insanların ve canlıların faydalandığı bir şey yaptırmışsa, o öldükten sonra da onun hayrı devam eder. Biz de istedik ki depremde hayatını kaybeden canlarımız için bir şeyler yapalım. Onlar için hem manevi anlamda değeri olsun, hem yaşayan yakınları onu gördükçe hem hatırlasın, hem de gelip onun eserine baksın. Artı onun ürünüyle de onun adına hayır yapsın. Hayatını kaybeden insanlarımız için zeytin dikeceğiz. Onu istedik ki Hatay'ın kalbinden başlatalım. Buradan başlayacağız. Hatay'ın her tarafına bunu yayacağız. Bu zeytinlerin ürünlerini de onlar adına sıkacağız. Zeytinyağını onlar adına gerçekten ihtiyacı olan insanlarımıza dağıtacağız. Güzel bir ürünü hep birlikte Bismillah deyip birlikte inşallah burada ekeceğiz. Ondan sonraki ürünlerini hep birlikte hasat edeceğiz. Bu belki de hepimizin ortak paydası, ortak umudu ve birlik bütünlük adına yapılacak en önemli adımlardan bir tanesi olacak. Tekrar hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarının hepimizin başı sağ olsun diyorum. Rabbim bir daha böyle bir acı ne bize ne başka bir millete yaşatsın diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Hadi şöyle Bismillah diyelim. Hadi şöyle bakalım. Tutar mısın? Hadi şöyle yapalım.
Vatandaşımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara başsağlığı diliyoruz. Yine kalanlara başsağlığı ve sabır diliyoruz.
Bunların emaneti bizde. Hadi çok selam söyle. Allah sabır versin.
Son bir tane. Orası.
Al Pecir, sen de beni çek.
Fotoğraf da alsana.